Yazık sana ey namaz kılan. Yazık. Çünkü sen namazda hala aklın işte oynaşta. Adam camiye girmiş de basireti açılmış diyelim yani. Cenab-ı Hak gönül gözünün önündeki perdeyi kaldırıvermiş. Bakmış ki herkesin başında, cemaatin başında birer kuş var. Kuş konmuş. Bu bir misal veriyor yani bir hikmeti anlatmak istiyor. Herkesin başında bir kuş, o kuşların kanatları kiminin yüzünü örtmüş, kiminin ta göğsüne kadar inmiş, kiminin göbeğine, kiminin diz kapağına, kiminin topuğuna. Kuşun kanatları kişileri farklı yerlerine kadar bedenlerinde örtmüş. Taaccüp etmiş adam yani bu ne iş böyle? Ve ona bildirilmiş ki bu insanlar yüzleri yani bedenlerinde nereye kadar örtülü iseler oraya kadar gaflete batmışlar. Hak'tan gafiller. Ama namaz kılıyorlar yahu. Cemaatte namaz kılıyorlar. Kimi yüzüne kadar gaflete batmış, kimi göğsüne kadar, kimisi topuğuna kadar. Zahir fiil namaz ama batın iç alemi onun ne ile meşgul? İşte bunun için Cenab-ı Hak mümini tarif buyururken Kur'an'da muhakkak ki onların namazlarında huşu vardır. Yani onlar namazda Allahu Teala'dan başka bir şeyle meşgul olmazlar. Onun azabından yine ona sığınırlar. Ondan onun rahmetini umarlar. Namazda namazın niçin emredildiğini tefekkür ederler. Namazda kimin huzurunda olduğunun bilincine ulaşmaya çalışırlar. Namazla gaş olurlar yani, namazla yoğrulurlar. Bizim namazımız böyle mi? Şu halde namazımız böyle değilse, huşuyu elde edememişsek, say ki o zaman Cenab-ı Hak bize hitap ediyor. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yazık sana ey namaz kılan! Yazık! Çünkü sen namazda hala aklın işte oynaşta, sehifte, yanlışta, hatada, gaflette, sen namazda neler ile meşgulsün?